Hazırlık çalışması. Geleneksel el sanatlarımız nelerdir? Bildiklerinizin adlarını ve özelliklerini söyleyiniz. Geleneksel Türk el sanatları, halıcılık, kilimcilik, ebru, sumak, kumaş dokumacılığı, yazmacılık, çinicilik, seramik, çömlek yapımcılığı, işlemecilik, oya yapımcılığı, deri işçiliği, müzik aletleri yapımcılığı, taş işçiliği, bakırcılık, sepetçilik, semercilik, maden işçiliği, keçe yapımcılığı, örmecilik, ahşap ve ağaç işçiliği, arabacılık ve benzeri sıralanabilir. Metinde işlenen konuyla ilgili bilgi, duygu ve düşüncelerinizi başkalarıyla paylaşmak, diğer okuyucuların bilgi, duygu ve düşüncelerinden yararlanarak farklı bakış açıları geliştirebilmeniz için metni tartışarak okuma yöntemine uygun olarak sesli okuyunuz. Geleneksel El Sanatları Çarşısı. Nesiller ve yöntemler değişiyor olsa da birçok sanat dalı yüzyıllardır hayatımızı renklendirmeye devam ediyor. Su, taş, toprak, ağaç, maden, deri, pamuk gibi malzemeler ve doğadaki tüm renkler insanların yüreği ve emeğiyle yoğrulup birbirinden güzel sanat eserlerine dönüşüyor. Önceleri ihtiyaçları karşılamak, örtünmek ve korunmak için ilk örneklerini veren el sanatları zamanla mutlu etmek ve hayatı güzelleştirmek yönünde gelişmiş, mağaralardaki oyuklar ve duvar resimleri yerlerini binalardaki taş ve ahşap işlemelerine, evlerin duvarlarını süsleyen tablolara, mozaiklere bırakmış. Kumaşlar nakışlarla, oyalarla, duvarlar çinilerle, bastonlar sedeflerle bezenmiş. Tabak, çanaklar desenlerle, insanlar altın, gümüş gibi takılarla süslenmiş. Bursa'daki Bali Bey Hanı'nın geleneksel el sanatları çarşısındaki atölyeler de on beşinci yüzyılda inşa edilen hana hayat veriyor. Niğbolu Sancak Bey'i Hamza Bey'in oğlu Bali Bey tarafından kent dışından gelen tüccarlara hizmet etmesi amacıyla yaptırılan hanın odalarında birbirinden farklı el sanatları görülebiliyor. Avlusunun çevresindeki tüm katların revaklı bir düzenlemeyle tasarlandığı Bursa'daki hanlar içinde üç katlı olarak inşa edilmiş tek han olan Bali Bey Hanı'nda önce giriş katındaki restoranın içinde kalan mağarayı geziyorum. Bizans ve Osmanlı döneminde kentin dışında ıssız bir konumda olan mağaranın han inşa edildikten sonra değerli eşyalar için bir depo ya da bazı gizli toplantıların mekanı olarak kullanılmış olabileceği düşünülüyor. Çok geniş olmasa da ışıklarla aydınlatılarak ferahlatılmış bu mağara şimdi küçük bir kafe gibi kullanılıyor. Mağaradan çıkıp hanın avlusunun yanındaki merdivenlerden üst kata çıkıyorum.
Bu ve bundan sonraki kattaki odalar günümüzde artık tüccarları değil çeşitli el sanatları atölyelerini ve onların ziyaretçilerini konuk ediyor. Taş koridordaki ahşap kapıların her birinin ardında ayrı bir dünya var. Tezhip, hat ve kaligrafi atölyesinde harfler sanat eserlerine dönüşüyor. Cam sanatı atölyesinin önündeki poster beni kendi cam boncuğumu yapmaya davet ediyor. Oya atölyesinin tabelasına yeşil yapraklı pembe bir gül şeklinde işlenmiş bir oya yerleştirilmiş. Koridorlardaki duvarlarda ve şövalyelerle resimler, mozaikler, ahşap işleme tablolar sergileniyor. Bir atölyenin önündeki küçük tezgaha ahşap, keçe ve kuru çiçeklerle yapılmış kitap ayraçları dizilmiş. Marküteri ve ahşap dağlama kursu verilen atölyenin kapısına asılan kağıttaki yazı şöyle diyor. Sanatçı olunmaz, sanatçı doğulur. Sanatkar aşkı çizemez belki ama aşk ile çizer. Elleriyle çalışan insan işçidir. Elleri ve kafasıyla çalışan insan ustadır. Elleri, kafası ve yüreği ile çalışan insan sanatkardır. Bir başka atölyenin kapısının dışına kurutulmuş ve sadece damarları kalmış banyan yaprakları üzerine yapılan desenlerden oluşan tablolar asılmış. Resim, çini, doğal taş atölyelerinin önünden geçiyorum. Tesbih atölyesinin vitrinindeki sarı muhabbet kuşu kafesinin içinden dışarıya bakıyor. Bazı atölyelerde günlük çalışmalar ve kurslar başlamış. Keçe evinde rengarenk keçelerden aksesuarlar yapılıyor. Filografi atölyesinde çiviler arasına teller gerilerek desenler oluşturuluyor. Ebru atölyesinde kök boyalar at kılından yapılmış fırçalardan suya düşürülüp kağıtla buluşturulurken yanındaki Nayı sanat evinden huzur veren bir ney sesi duyuluyor. Balı Bey Hanı'ndayken Mustafa Kemal Atatürk'ün sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir sözünü hatırlıyor ve her türlü sanat dalının ülkemizdeki desen herkese daha fazla ulaşabilmesini diliyorum. İzlen Şen Toker, Bütün Dünya Dergisi. Birinci etkinlik. Bulmacanın altında anlamları verilen kelimeleri bularak bulmacayı çözünüz. Bir amaca erişmek için izlenen, tutulan yol yordam. Buna yöntem denir. Türlü renklerde küçük küp biçiminde mermer, taş veya pişmiş toprak parçalarının yan yana getirilmesiyle yapılan resim ve bezeme işine mozaik denir. Mozaik burada. Midye, istiridye ve benzeri deniz hayvanlarının kabuğunda bulunan sedefçilikte kullanılan pırıltılı beyaz sert bir madde. Buna sedef denir. Sedef burada.
Genellikle kumaş üzerine renkli iplikler veya sırma ve sim kullanılarak elle, makineyle yapılan işleme ince iş. Buna nakış denir. Nakış burada. Genellikle ipek, ibrişim kullanılarak iğne, mekik, tığ veya firkete ile yapılan ince dantel. Buna oya denir. Oya burada. Oyulmuş, içi boş ve çukur olan yer oyuk. Oyuk burada. Levhaların, yazma kitapların, sayfaların yaldız ve boya ile bezenmesi, yaldızlanması ile yapılan süsleme sanatına tezhip denir. Tezhip burada. Güzel yazı sanatına kaligrafi denilir. Kaligrafi burada. Binanın avlusunda veya dış cephesinde yer alan çatısı sütunlarla desteklenmiş üstü düz dam, tonoz veya kubbelerle örtülü, uzunlamasına önü açık yer. Buna da revak denilir. Revak ise bakın burada. Bu şekilde bulmacayı doldurmuş olduk. İkinci etkinlik, aşağıdaki soruları okuduğunuz şiire göre cevaplayınız. bir. Metinde adı geçen el sanatları nelerdir? Nakışçılık, oya işlemesi, çinicilik, altıncılık, gümüşçülük, tezhip, hat, kaligrafi, cam sanatı, mozaik, ahşap işlemesi, keçecilik, ahşap oymacılığı, tezhipçilik, doğal taş işleme, filografi ve ebru. iki. Bali Bey Hanı ne amaçla yapılmıştır? Bali Bey Hanı kent dışından gelen tüccarlara hizmet etmesi amacıyla yapılmıştır. üç. Anlatıcı hanı gezerken Atatürk'ün hangi sözünü hatırlamıştır? Sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuştur sözünü hatırlamıştır. dört. Günümüzde Bali Bey Hanı ne amaçla kullanılmaktadır? Geleneksel el sanatları çarşısı olarak kullanılmaktadır. beş. Metinde geçen sanatçı olunmaz sanatçı doğulur sözünden ne anlıyorsunuz? Açıklayınız. Bazı yetenekler zamanla öğrenilip geliştirilirken sanat ise böyle değildir. Sanat yeteneği doğuştan gelir, sonradan kazanılmaz. Üçüncü etkinlik, okuduğunuz metnin konusunu ve ana fikrini aşağıya yazınız. Metnin konusu geleneksel el sanatlarımız. Metnin ana fikri geleneksel sanatlarımızın unutulmaması için sanatlarımıza sahip çıkmalıyız. Dördüncü etkinlik, okuduğunuz metne uygun yeni başlıklar bularak bu başlıkları aşağıya yazınız. El sanatlarımız ya da el sanatlarımızı yaşatalım. Beşinci etkinlik. Metni tekrar okuyunuz. Metni okurken önemli olduğunu düşündüğünüz bölümleri not alma yöntemine uygun şekilde kendi ifadelerinizle aşağıya yazınız. Nesiller ve yöntemler değişiyor olsa da birçok sanat dalı yüzyıllardır yapılmaya devam ediyor. İlk insanların yaptıkları mağaralardaki oyuklar ve duvar resimleri yerlerini binalardaki taş ve ahşap işlemelerine, evlerin duvarlarını süsleyen tablolara, mozaiklere bırakmış. Bursa'daki Bali Bey Hanı'nın geleneksel el sanatları çarşısındaki atölyeler de on beşinci yüzyıldan kalma. Çarşıda tezhip, hat, kaligrafi, cam ve oya atölyeleri eser üretmeye devam ediyor. Duvarlarda ve şövalyelerde resimler, mozaikler, ahşap işleme tablolar sergileniyor.
Marküteri ve ahşap dağlama kursu verilen atölyenin kapısına asılan kağıttaki yazı şöyle diyor. Sanatçı olunmaz, sanatçı doğulur. Sanatkar aşkı çizemez belki ama aşk ile çizer. Elleriyle çalışan insan işçidir. Elleri ve kafasıyla çalışan insan ustadır. Elleri, kafası ve yüreği ile çalışan insan sanatkardır. Bali Bey Hanı'ndayken Mustafa Kemal Atatürk'ün sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir sözünü hatırlıyor ve her türlü sanat dalının ülkemizdeki herkese daha fazla ulaşabilmesini diliyorum. Altıncı etkinlik. Aşağıda verilen cümlelerdeki anlatım bozukluğunun nedenini ve doğru cümleyi noktalı yerlere sırasıyla yazınız. Yaşlı ağaca dayanmış uyumaya çalışıyordu. Bu cümlede anlam belirsizliği vardır. Virgül koymamız gerekiyordu. Doğrusu şöyle olacak. Yaşlı ağaca dayanmış uyumaya çalışıyor da olabilir şeklinde. Oyun oynayan arkadaşlarına bakar, uzaktan izlerdi. Burada nesne eksikliği var. Oyun oynayan arkadaşlarına bakar, onları uzaktan izlerdi. Doğrusu böyle olmalıdır. Onun elindeki kitabın ücreti ne kadar? Burada da kelimenin yanlış kullanılması söz konusu. Onun elindeki kitabın fiyatı ne kadar olacaktı? Siyasi ve toplum olaylarını gözlemliyordu. Burada tamlanan eksikliği var. Doğrusu şöyle olacak. Siyasi olayları ve toplum olaylarını gözlemliyordu şeklinde. Yedinci etkinlik. Sınıfınızda metinde geçen elleri, kafası ve yüreği ile çalışan insan sanatkardır sözünü açıklayan bir konuşma yapınız. Konuşmanızda güdümlü konuşma stratejisini uygulayınız. Bu stratejiyi uygulayabilmek için sizden önce konuşan arkadaşlarınızın duygu ve düşüncelerini anladığınızı onlara hissettirerek düşüncelerinizi etkili bir şekilde açıklayınız. Konuşmanız sırasında yaşadıklarınızdan ya da gözlemlerinizden örnekler verebilirsiniz. Konuşmalarınızda uygun geçiş ve bağlantı ifadeleri kullanmaya özen gösteriniz. Değerli arkadaşlar, sanat en genel anlamıyla yaratıcılığın veya hayal gücünün ifadesidir. Sanat bir duygu veya düşüncenin en güzel ve en estetik haliyle görsel ve işitsel bir maddede vücut bulmasıdır. Sanatçı ise sanatı gerçek anlamda özümseyen, önemseyen, sanatı kendi kişiliğinde eriterek güzel şeylere dönüştüren, dönüştürebilen, insan olmak bilincini en üst düzeyde tutan, taşıyan, kendini aşan kişidir. Başkasının yararına bedenini, kafa gücünü veya el becerisini kullanarak ücretle çalışan kimseye işçi denir. Bir zanaatı bütün incelikleriyle gereği gibi öğrenmiş olan ve onu kendi başına uygulayabilen, yapabilen kimseye ise usta denir. Dolayısıyla elleriyle çalışan insan işçidir, elleri ve kafasıyla çalışan insan ustadır, elleri, kafası ve yüreği ile çalışan insan ise sanatkardır.
Sekizinci etkinlik. Dosya kağıdına açıklayıcı, öyküleyici, betimleyici ya da tartışmacı anlatım biçimlerinden istediğinizi kullanarak Mustafa Kemal Atatürk'ün sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir sözünden hareketle bilgilendirici bir metin yazınız. Metninize uygun bir başlık belirleyiniz. Metninizi gözden geçirirken varsa metninizdeki yazım noktalama hatalarını ve anlatım bozukluklarını düzeltiniz. Yazdığınız metni sınıfta arkadaşlarınıza okuyunuz. Metninizi sınıf panosunda paylaşabilirsiniz. Sanatsız toplumlar gelişemez. Sanat insanların duygusal, zihinsel ve kültürel açıdan gelişmelerine katkıda bulunur. Estetik deneyimler insanların hayatlarını zenginleştirir ve anlam katar. Toplum bağlamında sanat bir toplumun kültürel kimliğinin bir parçasıdır. Bir toplumun sanatı o toplumun tarihini, değerlerini ve dünya görüşünü yansıtır. Sanat eserleri bir toplumun kolektif hafızasını ve birliğini güçlendirir. Duygusal ve zihinsel etkisine gelince sanat, insanların duygusal tepkilerini uyandırır, düşündürücü etkiler yaratır ve farklı bakış açıları ile olaylara, insanlara bakma yeteneğini geliştirir. Bu insanların birbirleriyle ve kendi iç dünyalarıyla daha derin bağlar kurmalarına imkan tanır. Sanatın olmaması durumunda toplumun yaşam enerjisi eksik kalır. İnsanların hayatları tam anlamıyla zenginleşemez ve toplum ruhunu kaybeder. Sanat bir toplumun ruhsal ve kültürel zenginlik kaynağı olarak görülür. Bu nedenle bir toplumun hayati fonksiyonlarından biri olarak karşımıza çıkar. Kültür ve sanatın insan hayatındaki yeri ve önemini anlamak, anlamayanlara anlatmak da fikir, sanat ve kültür insanlarının, sanatçıların görevidir. Sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş olur. Bir millet ki resim yapmaz, bir millet ki heykel yapmaz, bir millet ki fennin gerektirdiği şeyleri yapmaz, İtiraf etmeli ki o milletin ilerleme yolunda yeri yoktur. Bir milletin sanat yeteneği güzel sanatlara verdiği değerlerle ölçülür. Sanat bir lüks değil, en temel ihtiyaçtır. Bir kişiyi, bir toplumu, bir ülkeyi sanatsız bırakmak, onun köklerinden koparmak, hayat suyunu kesmektir. Şu kesinlikle unutulmamalı ki sanat sevgisi olmayan toplumların insana da doğaya da saygısı olmaz. Olsa da bir noktaya gelir tıkanır. Bu ifade sanatın olmaması durumunda toplumun yaşam enerjisinin eksik olacağı, insanların hayatlarının tam anlamıyla zenginleşemeyeceğini ve toplumun ruhunu kaybedeceğini dile getirir.